Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşımla vs atacağız. Şimdi dostluk savaşını alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Ömer YouTuber diye birisi var arkadaşlar. Onu çağırıyoruz. Şimdi arkadaşlar düelloyu alıyoruz. Hepinize de buradan selam olsun. Bekleyin. Zirve mi seçelim? Kurayın şu 20 be katmanlı şu çayır kayan yıldız. Arkadaşımız bize bir şey yazıyor şimdi. Bekleyin bakalım ne yazacak. Tabii video mısın? Evet yazalım. Evet. Evet. Arkadaşlar arkadaşımız kuzenimiz yani. Şimdi kuzenimize vs atacağız. Şimdi şöyle bunu koyalım. Şimdi arkadaşlar botları kapat. Aa bot lan, botları neden kapat lan? Ana! Ha tamam doğru lan. Kaynak bir saniye. Şöyle arkadaşlar savaşçılardan Piper alayım ben. Şimdi arkadaşlar maçımız başlayacak. Şimdi çok merak ediyorum. Noob. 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 Arkadaşlar okuldan gelenler abone olup like atsın. Yorumlara da yazın lütfen. Şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlarımızla bakalım. Noob. Arkadaşlar arkadaşımız iyi oynuyor yani. Böyle noob falan değil öbürleri gibi. Ama arkadaşlar yani yenilirsek veya yenerse helal olsun. Hop. Anam. Lan hadi. Öl. Lan ölüyorum oğlum, ölüyorum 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 ya. Öldüm. Kesin şu çaldı. Ananı. Oh abi arkadaşlar kuzenim yani biliyorsunuz bot değil bu. Bot olamaz da zaten. Anam internet çekmiyor lan, internet çekmiyor. Çevirsek var ya mükemmel olur. Dur şöyle anam lan internet çekmiyor oğlum ya. Ben internet çekmiyor. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Heh, aldık. İlk defa aldık. İlk defa. İlk defa aldık. Şurada duralım. O ulti yaptım. Ana ne lan bu? Bir saniye. Ne oluyor mesela? Abi arkadaşlar adam çok iyi oynuyor yani kuzen.
Helal olsun. Helal olsun diyelim. Helal olsun. Colt al kanka. Kod al kanka. Helal olsun, kod al kanka. Kod al. Dedik bakalım. Şöyle. Ya da şey lan yıldız kod yazsın. Şuradan şunu alalım. Burada tamam. Böyle tamam. Bakalım ne yazıyor. Kod al dedik. Tamam. Bakalım ne yazacak. Colt al, İnşallah Colt almıştır çünkü biraz şakacı. Leon mu almıştı bu? Ha, Colt almış. Tamam. Arkadaşlar şimdi çekişmeli bir maç olacak. Cheer. Cheer. Of. Oğlum helal olsun çok. Oğlum. Oğlum yaptığımız bir saniye. Hasar yedi. Helal olsun lan. Arkadaşlar yani isterseniz vs atabilirsiniz veya kuzenimle de vs atabilirsiniz. Kimliğimizi birazdan gösteririz. Kimliğimizi aldık. Şöyle üzgün işareti atalım. Sinirlendi. Oha. Ben de sinirlense çok bir şey. Aman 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 aman. Aman. Ne? Hop. Şöyle dislike'ımızı atalım. Hop. Oğlum biz bunu çok pis yiyoruz yalnız. Ama öbür tur yani iyi oynuyordu. Hiperli ultim var. Cheer. Oğlum ben buna bir tane hiper basmak istiyorum. Cheer. Bunda hiper. Hiper.
Oğlum şansa bak lan. Arkadaşlar şöyle. Şurada olabilir. Cheers. Şöyle helal olsun diyelim. Helal olsun diyelim. Tebrikler. Şöyle tebrikler diyelim. Tebrikler. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Çift oynayalım. Oy bir yazmışım. Arkadaşlar B T O B T R Gör gör şu de kanka. Ömer videoyu. Ömer videoyu bitiriyorum. Görüşürüz de kanka. Arkadaşlar hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi izlerseniz de teşekkür ederim. Yani arkadaşlar şöyle bir kimliğimi göstereyim. Yani bunu fotoğrafta alırsınız. Şöyle şey yapalım. Ne yazmış bakalım. Bay bay yazalım. Tamam. Arkadaşlar hepinize görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler, iyi izlemeler. Hepinize görüşürüz.